Herkese merhaba. PlayStation Store'da yeni indirimler var. Çoklu oyun evreni başlığı altında farklı değişik bir isimle yeni indirimler gelmiş durumda. Bu indirimler kapsamında bin dört yüz bin beş yüze yakın oyun vardı. Hepsini tek tek gezdim tabii ki. Sizin için en iyi fiyat performans oyunları seçtim. Hemen kaleminizi alın ve notlarınızı tutmaya başlayın. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlardan selam göndererek destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Razer'la indirimler başlasın. İlk oyunumuz God of War Ragnarok Digital Deluxe sürümü. Bu sürüm içerisinde ekstra kozmetikler, zırhlar ve balta var. Bunun yanında oyun PlayStation dört, PlayStation beş ve PlayStation beş Pro desteği veriyor. üç bin yüz elli T L'den yüzde kırk dört indirimle bin yedi yüz altmış üç T L iniyor. Oyunu hiç bilmeyen olabilir. Oyun üçüncü şahıstan oynanan Kuzey Nordik mitolojisinde geçen aksiyon rol yapma oyunu. Kratos ve oğlu Atreus'un macerası yüzde kırk dört indirimde. Borderlands üç Next Level Edition. Oyunun hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümü beş yüz yedi T L'den yüzde doksan indirimle elli T L'ye indi arkadaşlar. Şu an elli T L tavuk döner ayran dahi alınamıyor ne yazık ki. Borderlands birinci şahıs first person kamera açısıyla oynanan sağlam bir aksiyon rol yapma oyunu. Hani öyle karakterinizi ve silahlarınızı geliştirmeden düşmana dalmak yok. Demek istediğim Call of Duty'de olduğu gibi düşmana çatara patara girmeye çalışırsanız düşman size girer, onu söyleyeyim. Devam ediyoruz. Sonic Superstars, Sega'nın en sağlam, en sevdiğim oyunlarından bir tanesi. Daha doğrusu Sega'nın marka yüzü de diyebiliriz. Aynı zamanında PlayStation'ın Crash Bandicoot ve şu anda Nintendo'nun Mario'sunda olduğu gibi. Bu soldan sağa kaydırmalı hızlı platform oyunu iki bin yedi yüz doksan dokuz T L fiyata sahipti. Şu anda yüzde altmış indirime girdi ve bin yüz yirmi T L'ye alınabiliyor. Eğer PlayStation Plus Deluxe'ünüz varsa orada bir saatlik deneme sürümü var. Oradan indirip deneyebilirsiniz. Oyunun hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümleri bu paketin içerisinde. Ayrıca oyun dört kişiye kadar aynı ekranda oynanabiliyor. Mortal Kombat on bir Ultimate Injustice iki Legendary Edition. Bu paket içerisinde iki tane tam oyun var ve tam oyunların bugüne kadar çıkmış tüm içerikleri de dahil. Mortal Kombat on birde ekstra karakter paketi olan Kombat Pack bir, iki, ekstra yeni hikaye genişleme paketi, bugüne kadar tüm karakterler için çıkmış ekstra görünüm paketleri, ayrıca Injustice ikide Hellboy ve Ninja Kaplumbağalar gibi on tane ekstra karakterin de tamamı şu an yüzde doksan indirimle üç bin beş yüz T L'den üç yüz elli T L'ye iniyor. Eğer dövüş oyunlarını seviyorsanız bu oyunların hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümleri şu anda üç yüz elli T L iken kesinlikle alınıp oyun arşivinize eklenebilir. E A Sports F C yirmi beş Ultimate sürümü. Bu sürüm içerisinde dört bin altı yüz F C puanı var. Ekstra puan var. Yani oyun içi para diyebiliriz. Bu puanları oyun içinde satın alacağınız şeylerde kullanabiliyorsunuz. Oyun hem PlayStation dört hem PlayStation beş hem de PlayStation beş Pro destekliyor. dört bin T L'den ki <laughs> böyle bir saçma fiyat yok ama şu andaki yüzde altmış indirimle bin altı yüz T L alınabiliyor. Eğer F C puanları kullanmak gibi fikriniz yoksa ve aceleniz yoksa F C yirmi beşin standart versiyonu yakın bir zamanda E A Play üyeliğine dahil olacaktır. Sabrınız varsa beklemenizi tavsiye ederim. Devam ediyoruz. Far Cry beş ve Far Cry New Dawn Complete Edition. Bu iki tam oyunun ekstra içerikleri birlikte altı yüz seksen liradan yüzde seksen beş indirime girdi ve yüz iki T L iniyor. Far Cry beşi biliyorsunuz zaten first person kamerasıyla oynanan, birinci şahıstan oynanan eğlenceli bir aksiyon oyunu. Özellikle Far Cry New Dawn'u ben çok seviyorum. Yine Far Cry beş evreninde geçen ama Far Cry beşteki olaylardan on yedi yıl sonrasında geçiyor. Ve gerçekten eğlenceli bir ortama ve silahlara sahip. Şu anda yüz iki T L'ye bu iki tam oyunu değerlendirebilirsiniz. Heavy Rain ve Beyond Two Souls Collection. Fransız yapımcı David Cage'in çok sevdiğim iki tane oyunu tek paket altında şu anda bin üç yüz doksan dokuz T L yerine yüzde altmış indirimle beş yüz altmış T L iniyor. Sinematik görsel ve oynanışa sahip Heavy Rain ve Beyond Two Souls daha gelişmiş grafikler ve yeni kontrol mekanizmasıyla beş yüz altmış T L. Özellikle bana hikayesini en çok sevdiğin oyun nedir dendiğinde aklıma ilk gelen oyunlardan biri Heavy Rain'dir. Bu iki değerli başyapıt yüzde altmış indirimde.
U F C beş Ultimate Fighting Championship beş. Deluxe sürüm içerisinde Mike Tyson gibi unutulmaz dövüşçülerden ekstra karakterler var. Oyunun hem PlayStation beş hem de PlayStation beş Pro sürümleri yüzde altmış indirimle bin üç yüz yirmi T L iniyor. Eğer dövüş simülasyonu seviyorsanız şu an oynanabilecek en iyi dövüş simülasyonu. Warhammer kırk bin Darktide. Bu first person birinci şahıs kamerasıyla oynanan aksiyon rol yapma oyunu çok güzel karakter ve silah geliştirme sistemine sahip. Oyunun hem PlayStation beş hem de PlayStation beş Pro sürümleri yedi yüz doksan dokuz liradan beş yüz altmış T L'ye indi. Özellikle oyun PlayStation beş Pro'da çok iyi bir optimizasyonla çalışıyor. Ayrıca oyun dört kişiye kadar co-op olarak da oynanabiliyor ve ekip olarak oynaması inanılmaz eğlenceli. Sherlock Holmes temel paketi. Sherlock Holmes Chapter bir, Crime and Punishment ve Devil's Daughter adında üç tane tam oyun hem de Türkçe dil desteğiyle şu an üçleme paket altında iki yüz yetmiş dokuz lira. Cinayet ve olayları çözebilmek için oyunda bol bol konuşma ve yazılar var. Ama oyun Türkçe dil desteğine sahip olduğu için çok eğlenceli bir şekilde keyifle oynayabilirsiniz. Wolfenstein Alt History Collection. Burada tam dört tane tam oyun var. Wolfenstein New Order, Wolfenstein Old Blood, New Colossus ve co-op oyunu olan Young Blood da bu pakette. First person kamerasıyla oynanan Indiana Jones oyunu var biliyorsunuz. Bunlar da aynı yapımcı Machine Games'in oyunları. iki bin beş yüz liradan yüzde seksen indirime girdi. dört yüz doksan dokuz beş yüz T L. Bu dört tam oyun çok uygun fiyatta. Oyun bin dokuz yüz doksanlardan beri çok sevdiğim bir seri ve aynı zamanda birinci şahıs kamera açısıyla oynanan oyunların da atası diyebiliriz. dört oyunda çok iyi optimizasyonla çalışıyor. dört yüz doksan dokuz T L. Ace Combat yedi Skies Unknown Top Gun Maverick Edition. Ace Combat PlayStation birin ilk çıkış oyunlarından bir tanesiydi. Avrupa'da ve Asya'da farklı isimlerle Ace Combat ve Air Combat olarak iki farklı isimle çıkmıştı. PlayStation birde çok sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. Serinin yedinci oyunu çok güzel görsellere sahip. İster dış kameradan ister kokpit iç kameradan oynayabiliyorsunuz. Oyun simülasyon tarzı değil, arcade tarzı hızlı bir oynanışa sahip. Ayrıca Top Gun Maverick filminden çok özel uçaklar da yine bu sürümün içerisinde. iki bin dokuz yüz doksan dokuz üç bin lira fiyatı vardı. yüzde seksen üçlük güzel bir indirime girdi ve şu anda beş yüz on T L. Eğer savaşlı uçak oyunlarını seviyorsanız Ace Combat yedi kesinlikle en iyi oyunlardan bir tanesi. Atomic Heart, birinci şahıs kamera açısıyla oynanan bu aksiyon oyununun hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümleri üç bin beş yüz liradan yüzde altmış indirime girdi, bin dört yüz T L. Eğer BioShock gibi bilim kurgu temalı rol yapma oyunlarını seviyorsanız Atomic Heart tam size göre. Ayrıca güzel bir hikayesi de var. Bu Gold sürüm içerisinde Atomic Pass adında ekstra bir D L C vardı. Yani oyun için çıkmış sezon bileti diyebiliriz. Bu güzel paket şu anda bin dört yüz T L. Shady Part of Me, soldan sağa yandan kaydırmalı, üç boyutlu dizayn edilmiş ama iki boyutlu oynanan bir puzzle platform oyunu. Gölgemizi ve ana karakterimizi farklı farklı anlarda bulmacaları çözmek için kullanıyoruz. Değerli bir bağımsız oyundur. Eğer indie oyunları seviyorsanız mutlaka bir bakın derim. Robocop Rogue City Alex Murphy Edition. seksenli yılların sonunda ve doksanlı yıllarda çok sevdiğim bilim kurgu filmlerden bir tanesiydi. Robocop'ta Alex Murphy adında bir polis memurunun çatışma sırasında kollarını ve bacaklarını kaybetmesinden sonra teknolojik bir deney kapsamında yarı robot yarı insan olarak tekrar görevinin başına dönmesini oynuyoruz. Konusu da oynanışı da çok başarılı. Bu Alex Murphy Edition içerisinde ekstra görünümler ve silahlar var. iki bin beş yüz T L fiyatı vardı. Bugünün en iyi indirimleri arasında. yüzde seksen beş indirime sahip ve üç yüz yetmiş beş T L iniyor. Bilim kurgu temalı aksiyon oyunlarını sevenler kaçırmasın derim.
Burnout Paradise Remastered. PlayStation üçte bildiğimiz Burnout Paradise'ın Remastered'ı. Daha gelişmiş grafikler ve daha hızlı bir oynanışla tekrar bizlerle. Açık dünyaya sahip bu arcade yarış oyununda amacımız hem yarışmak hem de kaza yapmak. Ve onca yıl geçmesine rağmen günümüzdeki yarış oyunlarında dahi bu kadar güzel hasarlama modellemesi ne yazık ki yok. yüzde yetmiş beş indirimle otuz sekiz T L'ye düştü. Eğer E A Play üyeliğiniz varsa oyunu ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. The Quarry Deluxe Edition. Sinematik oynanış dendiğinde biliyorsunuz arkadaşlar, Until Dawn'ın yapımcılarından The Quarry akla gelen ilk oyunlardan. Çünkü Until Dawn oyununda olduğu gibi hem sinematik oynanışa sahip hem de bir grup genç toplandıktan sonra sırayla tek tek ölüyorlar. Yani aynı formül bu oyunda da devam ediyor. Yaptığınız her seçim senaryoyu değiştiriyor ve ölen karakterler tekrar geri gelmiyor. O yüzden seçeceğiniz kararlar en doğrusu olmak zorunda. üç bin yüz elli T L'den yüzde seksen beş indirimle dört yüz yetmiş iki T L'ye düşüyor. Eğer sinematik hikaye anlatımlı kurgusal oyunları seviyorsanız Quarry şu anda indirimde. Empire of Sin Deluxe Edition. İzometrik kamera açısına sahip harika bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Mafya oyununun izometrik kamera açısına sahip versiyonu diyebiliriz. Bu Deluxe Edition içerisinde chatinize katabileceğiniz ekstra karakterler ve yeni silahlar var. yüzde yetmiş beş indirimle güzel bir indirime girdi. dört yüz otuz yedi T L iniyor. PlayStation Plus sahiplerine ekstra yüzde on da indirim var. iki yüz altmış iki T L iniyor. Kanalımızda ilk bakışını yapmıştım ve çok da severek oynamıştım. Empire of Sin çok başarılı bir yapım. Far Cry altının Gold Edition'da da çok güzel bir indirim var. iki yüz iki T L indi arkadaşlar. yüzde yetmiş beş indirimle iki yüz lira şu anda. Gold sürüm içerisinde Season Pass, yani birinci sezon içerisinde çıkmış tüm ekstra içerikler bu sürüme dahil. First person birinci şahıs kamerasıyla oynanan bu eğlenceli aksiyon oyunu devasa bir açık dünyaya sahip. Ana görevler haricinde tonlarca yan görev ve serbest takılma yapabileceğiniz dev dünyası sizlere bekliyor. Seeker Ritual. Birinci şahıs kamera açısıyla oynanan bu korku oyununda herhangi bir hikaye modu yok. Oyunu tek başınıza single olarak oynayabiliyorsunuz ama daha çok co-op oynanışa sahip. Yani dört kişi online üzerinden buluşup oynayabiliyor. Oyunda dediğim gibi hikaye tabanlı bir harita yok. Daha çok bölüm ve seviye geçmeye odaklanmış bir oynanış tarzına sahip. Örnek vermem gerekirse oyun Call of Duty'nin zombi moduna çok benziyor. sekiz yüz seksen T L'den yüzde kırk indirimle beş yüz yirmi yedi T L, ekstra yüzde on plus indirimiyle birlikte dört yüz kırk T L iniyor. Arkadaşlarınızla oynaması çok eğlenceli. The Hong Kong Massacre. Gelmiş geçmiş oynaması en zor oyunlardan bir tanesi. Gerçekten çok çok zordur. İlk başlarda ilk leveller kolay gibi başlar ama dördüncü. beşinci levelden sonra adama saçını başını yoldurtur. Oyun kuş bakışı ve izometrik açıyla oynanan bir aksiyon oyunu. Ama aynı Max Payne oyununda olduğu gibi zıplarken, hoplarken ve kapılardan girerken ağır çekimde, yani slow motion'da oynanabiliyor. beş yüz doksan beş T L fiyatı vardı. yüzde doksan beş indirimle yalnızca yirmi dokuz yetmiş beş, otuz T L. Eğer indie bağımsız oyunları seviyorsanız The Hong Kong Massacre en iyi aksiyon oyunlarından bir tanesi. Umarım kendinize göre bir oyun bulmuşsunuzdur. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve beni Instagram'dan Konsolog T V olarak takip etmeyi unutmayın. Yorumlardan selam gönderirseniz inanın çok sevinirim. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, oyunlarda ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.